Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bir Fenerbahçe maçıyla yine beraberiz. Bu akşam Fenerbahçe evinde Kasımpaşa'yı ağırlayacak. İki tarafta da eksikler var bildiğim kadarıyla ve Fenerbahçe'de Dzeko en son Anderlecht maçında elini kırmıştı ve son dakikaya kadar oynayıp oynamayacağı belli değildi. Maç saatinde belli olacak diye biliyorduk. Değil mi? Yani. Evet arkadaşlar, maça başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi de en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden iyi seyirler hepinize.
İyi seyirler arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'de Dzeko yok, o da Kostiç'le herhalde bu kenarda şey yapmışlardı, ondan eli kırılmış zaten, sardırmıştı maçtan sonra.
Hı hı.
O da kırıkmış zaten, ondan şey yaptılar onu, yani olsa önemli değil. Talisca falan var. Bakalım Fenerbahçe Szymański'siz orta saha daha etkili olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Szymański eski, eksik bu tarafta. Öbür tarafta da Kasımpaşa'nın böyle değişik bir tarz futbolu var yani, şeyden vazgeçmeyen, maçı bırakmayan, ilk yarı üç sıfır mağlup olsa da ikinci yarı üç üçü yakalayabilen bir Kasımpaşa var.
<laughs> Evet.
E, hatırlıyoruz bu senaryolar Göztepe maçında da vardı, şeyde de vardı. Birçok maçta uyguladı bu senaryoyu. E, onu yapabilecek mi yapamayacak mı bu akşam onu göreceğiz ama onun da önemli eksiği Aytaç Kara'nın olmaması.
Ay evet, öyle bir durum söz konusu.
Bu nasıl bir durum yaratır bilemeyiz. Başlayacak, izleyeceğiz, göreceğiz. Güzel bir maç olsun. Hakem konuşmadığımız, yani güzel akşamlar yaşayalım artık futbol için.
Evet, gerçekten yorulduk.
E, futbolun konuşulduğu daha çok böyle şeyler izleyelim ki artık biz de bir rahat erelim.
Kesinlikle.
Rahat rahat futbol seyri izleyelim. Birbirimize atışmadan, dalaşmadan, boğuşmadan güzel bir futbol gecesi olsun.
Evet.
Şans alan. Ha, bu mu yönetiyor maçı?
<coughs>
İşte az önceki pozisyon.
Zaten o mu yönetecek, bu yönetecek.
Jovic ve Tadic arasında yaşananlar.
Hakem kalmadı zaten.
Varda yine Polonyalı bir hakem.
Opoku.
Paramız Polonyalılara yetiyor o yüzden.
<laughs> E, geçen bir haber okudum. UEFA artık bize şey göndermeyecekmiş VAR'a yabancı hakem diye.
Yasin. İleriye doğru oynadı Yasin. Fernandes. Mert Hakan'la mücadelesi.
Of, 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 of.
Oo, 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 hadi.
Bruno da Costa sıyrılma çabasında.
Hoca.
Penaltı.
Costa yerde kaldı. Gözler hakeme dönüyor.
<laughs>
Oyunu devam ettirdi Ali Şansalan.
Tamam tamam, bir şey yok, devam et. Şaka yaptım.
Şimdi Fred yerde
Uuu.
Güzel şut.
karar faul.
Çok güzel vurdu ama ha.
Kasımpaşalı oyuncular hakemin yanında.
Pozisyonu izleyelim, var mı yok mu görürüz elbet.
Şu anda Kasımpaşalı oyuncularla konuşuyor Ali Şansalan. İşte az önceki pozisyon. Amrabat'ın üzerine doğru gitti.
Burada bir şey yok.
Hemen
Yani burası
Yani
yanında Fred.
zaten.
Amrabat'ın bir şey var ama müdahalesi var mı göremedim yani.
Devamında da yerde kaldı Bruno Costa.
Yalan söylemiyorum şimdi. Yani çok dokunmuş da bir senaryo yok yani.
Yani denemiş ama da bence şey kurtulmuş Kasımpaşalı.
Farklı açılardan pozisyonu yeniden izliyoruz.
Çünkü ayağı böyle bir tık
Levent Mercan.
Dokunmamış.
şey yapıyor.
Kendi büküyor yani ya.
Tek pas düşündü. Opoku ıskaladı Yasin.
Dokunmamış orada.
Yok canım, dokunmamış.
Abi güzel de top çeviriyorlar.
Yani şu an
Top tekrar Opoku'ya geldi.
yani <laughs>
Maşallah diyelim. <laughs> Dilimizi ısıralım.
Kevin Rodriguez döndü geriye Opoku. Tekrar aldı Rodriguez.
işte böyle takımlar lazım ki bizim takımların kalitesi ortaya çıksın. Ne yapıyoruz görelim.
Aynen öyle.
Verhones. Mert saraya girmek istedi. Top Kevin Rodriguez'in önünde kaldı. Kevin Rodriguez gidiyor, baktı ceza sahasına. Yerden Nuno da Costa.
Oy neler yapıyorlar
Oo,
Tekrar öne doğru.
lan?
Da Costa.
oo, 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 oo.
Kaleyi görmeye çalıştı. Mamadou Fall. Kevin Rodriguez dışarıya.
Oo!
Oo!
Azıcık akıllı vursan be çocuk.
Az farkla dışarıya atıyor Kevin Rodriguez.
Yapma be.
<laughs>
Neler yaptınız orada be abi.
İşte pozisyon Nuno da Costa.
Bunlardan bahsediyorum ben işte, anladın mı?
O Mamadou
Kesinlikle ya.
Hani böyle üçler, üçgenler.
Fall'ı gördü. Kevin Rodriguez direğin yanından dışarıya gidiyor top.
Abi futbol bu işte, tat veren bu. Ya olmasın önemli değil. Ama ben işte tadı alıyorum oradan yani. Galatasaray da yapmalı bunu yani.
Kesinlikle. <laughs> Ay nerede? Şu an Kasımpaşa ile biz oynuyor olsaydık bu golü yemiştik ya.
Levent Mercan.
O karambolden biz o golü yerdik.
Fred.
<laughs>
İşte bundan bahsediyorum ben yani. ikiye birler, üçe birler, üçgenler.
Pasını verdi Levent.
Yani çok iyi ya. Kasımpaşa tarzı şeyi falan.
<coughs>
Fred'den Amrabat.
Bilmiyorum, enteresan bir takım.
Son top kaybı. Yasin. Baskıyı kırdı bu kez Kasımpaşa. Verhones çizgiye doğru. Amadou Fall.
Ben Hones ne yaptın lan?
Tekrar Verhones'le oynadı.
Neyse geri alıyorlar ama ya.
Cafu. En sağda Claudio Winck var. Şimdi gördü takım arkadaşını.
Ne yaptın be?
Claudio Winck aldı topu önüne.
Bu nasıl yapma açtı.
Claudio Winck.
Ya.
Oğuz'a çarpan top.
Dön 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 dön.
İkinci şans. Sol ayağına geldi.
Costa! Oo, ne ettin Costa?
Ya oğlum be.
Bruno da Costa. on dokuzuncu dakika. Kasımpaşa yine gole çok yaklaşıyor. İşte az önceki pozisyon.
Ne yapıyorsun Costa ya?
Claudio Winck. Onun ortası. Kale önü. Da Costa dışarıya.
Ay.
Çok mu hızlı gelmiş?
Bu pozisyonun ardından
Yok çevirememiş ya. Parmak ucuyla dokunmuş.
Değil mi?
sakatlık yaşıyor Nuno da Costa değerli izleyenler.
Ya ayağının dışıyla dokunsa arkaya doğru vuracak ama öne doğru vurmuş burnuyla.
İrfan Can'ın yardımıyla ayağa kalktı Da Costa. İlk yirmi dakikalık bölüm üç önemli pozisyonu var Kasımpaşa'nın.
Costa Curta. Eski futbolcu vardı Costa Curta.
Savunma arkasına doğru En-Nesyri hareketlendi.
Hadi be, hadi be, hadi be.
En-Nesyri gol!
Oo.
Bir anlık hata. En-Nesyri affetmedi, attı golü yirmi birinci dakika.
Düdük çalmadım orada. Ben düdük sesi duydum orada. He?
Yok.
Bu sezon Trendyol Süper Lig'deki on dördüncü golünü atıyor.
Yani bir özgüvenli oynuyor dedik diye arkadaş.
dokuzu iki bin yirmi beşte.
İki dakikada dağıldınız ya.
Ya böyle bir hata da yapmazsın ya.
Kendi verdi değil mi pası?
Lamine gibi bir şey oldu neredeyse.
Üst üste dört maçta da ağları havalandırıyor Trendyol Süper Lig'de. Son sekiz lig maçı yedisinde de golü var. Yusuf En-Nesyri'nin golü.
Bak şimdi.
Kariyerinin en iyi serilerinden, en İyi dönemlerinden birini yakaladı.
Burada offside yok. Offside yok.
Fenerbahçe forması altında gollerini
Ne yapıyorsun be abi
Baksana.
atmaya devam ediyor.
be? Kurban olayım ya.
Savunmanın hatası.
Adamın alamayacağı topu adamdan daha güzel vermişsin ya.
Affetmiyor En-Nesyri.
Yani. Dokunmasa belki kaleci müdahale edecek ha.
Ayağının içiyle kalecinin yanından golü buluyor.
Kaleci de yani oradan nasıl geçirdin o topu ya? Kapattın köşeden geçiriyorsun bir de ya.
Topu ağlara gönderiyor En-Nesyri.
<laughs> Kapattın köşeden geçiriyorsun yani ayağını az uzatsan dokunacaksın yani.
Yani. O da enteresan.
Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse Kasımpaşa bu. <laughs>
Oyunu hareketlendiriyor Kasımpaşa.
Çünkü geride çok topla oynuyor Kasımpaşa da o yüzden oluyor.
Kevin Rodriguez. Hajradinovic. Baskı geldi Fred.
Yani defans hattında çok şey, gerçi defanstan gelmemiş, bir anda şeye düşmüşler ya.
Döndü geriye. Tehlikeli pozisyonunda
Ya.
Boşluğa düşmüşler bir anda. Yani boşluğa düşünce oradan gelen topu hiç kimse fark etmemiş.
golü buldu Fenerbahçe. yirmi dakikalık bölümde Kasımpaşa'nın dört önemli pozisyonu vardı.
Adam da fark ediyor ama o da geç kalıyor artık müdahalede.
Savunmada yapılan tek bir hata beraberinde Fenerbahçe'nin golünü
Neyse bir tane çıkarması kolay olur da.
Ya hakem düdük çaldı, düdük.
getiriyor. Şimdi Gianniotis'e doğru. Geriden oyun kurma konusunda takım arkadaşlarını yönlendiren
Çok top kullandırmıyor.
Yani.
pozisyonda Skriniar.
E Fenerbahçe ve evinde de oynuyor. Onun da avantajı var
Tabii canım.
Levent çok iyi tuttu topu ayağında.
sonuçta.
Pasını da verdi. Şimdi Mert Hakan da geliyor Fenerbahçe. Mert Hakan sağ kanada. Mert Müldür. Mert taşıdı topu. Kaleye baktı Mert. Döndü Talisca. Talisca onun ortası ceza sahasına Claudio Winck.
Bu Talisca'nın da öyle bir şey böyle pasları var ki bazen diyorsun ne kadar rahat vuruyor diyorsun adam.
Hajradinovic. Fred, Mamadou Fall
Böyle
Ama o
mücadelesinde kazanan Fred oldu.
gelişine şey yapıyor götürüyor.
onun için aldılar zaten.
E yani.
O işleri yapıyor.
İrfan Can.
Şutları da var oradan. Şut da
Skriniar.
Hani şey gibi hani futbolu çok kolaymış gibi gösteriyor adam.
çeker kale.
Amrabat.
Ha, bir yerde evet öyle.
Levent'ten Tadic'e.
O yüzden Talisca zaten.
Eh tabii ki.
Dušan Tadic. Talisca tekrar Tadic'i düşündü. Talisca'dan
Ver kaçı Kasımpaşalı ile yaptığı Tadic şey Talisca.
<laughs>
Mert Müldür.
Mamadou Fall'ı salacaksın Amrabat'ın üstüne ya.
Amrabat Amrabat faul yapmaya da çok şeyli, meyilli.
Merkeze Fred topu aldı.
Şimdi Mourinho farklı bir şey deniyor.
Döndü sol tarafa. Levent Mercan da geliyor şimdi Fenerbahçe Levent.
Normalde Amrabat'ı hiç olmadığı yerde oynatıyor. Normalde orta sahada kullanıyordu Amrabat'ı.
Klos'un koşusunu gördü. Kafayla karşılayan Piatkowski.
Şimdi iki stoperin arasında kullanıyor.
Kurtardı rakibinden.
O da daha etkili oluyor bence.
Faul yapıyor orada.
Şu an Amrabat burada daha iyi.
Yani bence de yerini bulmuş gibi.
Hani burada daha iyi. Yani hem ön, ön libero gibi hem stoper gibi. Yani iki hattı da kullanıyor. Daha çok iki stoperin arasına giriyor.
Mantıklı bir hareket aslında.
Bende diyor mevzu. Siz sağa sola açılın diyor. Ben pas trafiği bende diyor.
Mantıklı yapmış aslında.
Aslında pas trafiği Skriniar gibi gözüküyor ama Skriniar değil.
Mücadelede kırkıncı dakika değerli izleyiciler.
Amrabat orada.
Ya Skriniar'ın adını zaten iki defa ya da üç defa duydum.
Yasin. Yasin'in Amrabat.
Evet Gürkan Acar. Uzatma için ne düşünüyorsun?
Skriniar.
Kaç dakika?
Yasin.
üç dakika.
Ben beş diyorum.
Talisca bırakmadı. Şimdi Mert Hakan da geliyor Fenerbahçe.
Nerede benim mikrofonum?
Mert Hakan Skriniar'a kadar geldi.
Kostic'in olmaması çok belli. Orta sayısına baksak on tane falan var yani.
Yok. Yani çıkmaz bile.
Normalde Anderlecht maçında ilk yarıda otuz dört tane orta vardı. Kim attı? otuz dört ortanın en az yirmi beş tanesi Kostic'in.
Abi adam güzel orta kesiyor ama.
Fred'in pası karşılayan Piatkowski.
İşte orada Kostic'in...
Cafu'nun top kaybı.
Bak abi bu Kasımpaşa bu çok fazla abi bu ya.
Araya girdi Fernandes.
Bu çok fazla yani. Bu kapı mudur nedir hani?
Yine savunma arkasını düşündü. Mamadou Fall hareketlendi. İrfan Can çıktı.
Gitti.
Mamadou Fall, İrfan Can. Yardımcı hakemin bayrağı da havada. Fenerbahçe yirmi birinci dakikada En-Nesyri'nin golüyle Kasımpaşa karşısında soyunma odasına bir sıfır önde ilerlemeyi başarıyor.
Evet arkadaşlar, güzel bir ilk yarı izledik bence.
Bence de güzel oldu.
Yani hakem kararları yerindeydi. Son dakika bir Costa'nın pozisyonu tar yani Amrabat'ın yaptığı bence faul.
Bence de yani.
Yani kart gerektirir mi? Yani topla bir teması yok adamın yani. Topa hiçbir müdahalesi yok.
Yok.
Yani direkt adamı taca uçuruyor yani.
Yani resmen <laughs>
Yani bence sarı kart verilebilirdi. Sizce verilmeyebilir ama bu benim kendi fikrim.
ya yani.
Bence verilebilirdi.
Atmış kendini adamın üstüne zaten, topa değil de.
Diğer türlü ilk yarıda pek sıkıntılı bir pozisyon yok.
Na yok.
Gayet güzel, heyecanlı, aksiyonlu, gitti geldi gitti geldi bir maç oldu yani. Güzel oldu yani.
Öyle oldu.
Keyifli oldu.
İnşallah ikinci yarıda böyle bir devam eder.
Aynen güzel olur. Evet, ne diyorsunuz?
Diyecek bir şey yok. İlk yarı zaten aslında belki sıfır sıfır bile bitir, bitebilirdi de Kasımpaşa'nın bir anlık bir boşluğu, bir hatası, küçük bir hatası En-Nesyri de affetmedi.
Evet ufak. Tamam. Evet.
Vurdu, gol oldu yani diyecek bir şey yok. O yüzden ikinci yarıda görüşürüz arkadaşlar ama ikinci yarıya geçmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı, en önemlisi de bu bildiğiniz üzere bildirimleri açıyorsunuz ki biz sizlere daha hızlı ulaşabilelim arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar ikinci yarı. Sakin, easy boy. Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısına hoş geldiniz. Tabii ki maç başlamadan önce ne yapsınlar?
Hoş geldiniz. Abone olsunlar, yorum yapıp beğensinler ama en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi bildirimlerinizi lütfen açın. Lütfen diyorum.
Evet. bir sıfır Fenerbahçe'nin ilk yarı üstünlüğüyle kapattılar. Evet, ikinci yarı başladı. Yani güzel bir maç oldu. İkinci yarısı da inşallah böyle devam eder. Heyecan verici maç oluyor. Bir o kalede bir bu kalede güzel ataklar oluyor, şeyler oluyor. Kasımpaşa da bir iki pozisyon harcadı.
Gene hızlı başladı.
Fenerbahçe'nin pozisyonları var. Baskılı bir Fenerbahçe vardı ilk yarı. İkinci yarı bakalım baskıya devam edecek mi?
E yani izleyip görelim bakalım.
İzleyelim bakalım, görelim yani bakalım.
Kasımpaşa gene hızlı bir atakla çıkış yaptı başlar başlamaz.
Hazırlığında Yasin. Ceza sahası içinde Nurullah Koç'un
Oy!
Oo!
önüne kalmadı top Amrabat.
Oradan nasıl indirdi lan?
Gelişine şut etkili değil, İrfan Can'da kaldı.
İrfan Can da hemen topu alıp yatası vardı.
Ya
Yatamadı.
İçeri yarı isabetli şut bulamadı.
Avuta doğru gitti.
ben anlamadım.
Futbolcuyu takibi bıraktı.
Mert Müldür atak sürecek. Mert attı çalımı.
Vur!
Verdi pası. Oğuz vurdu.
Vur abi, gol. İkidir burada yakalanıyorum ya.
Oğuz Aydın ikinci golü buluyor Fenerbahçe. elli üçüncü dakika. Golün
İyi, iyi yere vurdu.
Yani
Kasımpaşalar iyice saçmaladı.
yok, saçmaladılar gerçekten.
Fenerbahçeli taraftarlar ayakta.
Hiç Kasımpaşa gibi oynamıyor.
Ama şey, Fenerbahçe ileride çok baskı yapıyor.
Golün gelişimi, gol anı yeniden görüntüye geliyor.
Fenerbahçe bugün ekstra iyi bence.
Sol kanatta başladı.
Bak şurada şu Kasımpaşa futbolcu niye bıraktı? Niye böyle koşuyorsun? Senin buraya doğru koşman lazım.
Yani.
Senin adamın böyle geliyorsa senin buraya doğru koşman lazım. Arkasına doğru.
Ki müdahale edebilirsin.
Topu kazandı Mert. Asisti yaptı Oğuzhan.
E sen oradan hala gelmedin babacığım. Hala düz koşuyorsun yani.
Köşeyi çok iyi görüyor Oğuz.
Aferin, çok iyi yere vurdu be. Bu çocuk yapıyor bu sporu ya.
Ayağının içiyle zaman kaybetmeden
Çok güzel vuruyor.
Güzel vurdu.
kaleyi
Bir başka bir olsa dan diye vuracak topu avuta.
Kuvvetle muhtemel.
Çok baskı şey iyi baskı yapıyor Fenerbahçe ileride şu an, şey yapıyor yani. Presliyor. Görmedim diyor, adamın arkasından geldi diyor. Önümde diyor şey vardı diyor. Arkasından dolandı diyor.
Yapacak bir şey yok. Görsen de yedin, görmesen de yedin yani.
Yani buna yapacak bir şey yok zaten. Kasımpaşa zaten bu hat, ikinci çıktı üç beş üç beş bir bence zaten saçma.
farkı ikiye yükseltiyor Sarı lacivertliler.
Üçlü savunmayla Fenerbahçe'ye niye döndün üçlü savunmaya?
Yani.
Piatkowski.
Yani dört bir dört bir de saçmaydı ama üç beş bir daha üç beş bir bir daha saçma oldu yani.
Hızla taç kullanacak Fenerbahçe.
Daha fazla nasıl saçmalayabilirim diye düşünmüş içeride herhalde.
Ya sen derdin orta sahayı kalabalık tutmak da orta saha boş yani, yine boş yani.
En-Nesyri kafayla karşılayan Piatkowski.
Beşli savunma oynuyor, şey orta saha oynuyor ama orta saha hiç varmış gibi durmuyor.
Cafu.
Bir de çok pas yapıyorsunuz abi siz geride ya.
Yeniden Piatkowski ile oynadı. Opoku.
Ya inanılmaz pas hatası yapıyorsunuz. Artı yani bu kadar kalabalık bir orta sahayla nasıl bu kadar hatalı
Ya,
Pasını iletti kimseyi bulamadı.
pas... Bak bak bak.
Opoku. Kevin Rodriguez'in arkasına aldı.
Şu zaten mahvetti o kimse.
Mert Müldür.
Ama Fenerbahçe'de çok pres yapıyor. Yani baskı baskı yapıyor.
ya bugün
Çok baskı.
Roland Costa.
bugün çok iyi dedim ya Fenerbahçe.
Verones. Tekrar istedi topu. Roland Costa yatarak geliyor Amrabat. Alkış aldı tribünden Amrabat.
Amrabat burada daha etkili. Bence orta sahadan ziyade
Verones.
Ha, onu diyecektim.
bu iki stoperin arasında daha iyi olmuş.
Yasin.
Yani.
Daha iyi olmuş. Yalan yok abi.
Piatkowski.
<coughs>
Claudio Winck. Yeniden Cafu. Hajradinovic. Atan yönünü değiştiriyor Hajradinovic. Sol kanat Rodriguez. Cafu. Yine döndü sağ kanada Kasımpaşa.
İçeri.
Hajradinovic'e pas. Arkasına Fred var. Döndü. Hajradinovic orta şans arıyor.
İkincisi çok oldu.
Çıkardı. Pasını verdi Claudio Winck. Yaptı ortayı. Mamadou Fall kafa gol!
Uuu, nasıl oldu lan öyle?
Kafayı vurdu. Farkı bire indirdi Kasımpaşa.
Mamadou Fall'a bak.
altmış ikinci dakika.
Hayır, oraya nasıl çevirdi lan o topu?
Mamadou Fall'ın golü.
Ben anlamadım bile. Ben dışarı falan gidiyor zannettim top.
İlk yarıda isabetli şutu dahi yoktu Kasımpaşa'nın ama İkinci yarıda golü buldular.
Hadi.
Gol anı, golün gelişimi yeniden görüntüde.
Nasıl isabetli şutu yoktu lan ilk yarı. Hangi maçı izliyorsun sen, bir de maçı anlatıyorsun ya.
Hajradinovic, Krakowiak yaptı ortayı. İki kişinin
Sen
Oğlum çok iyi
arasında
nasıl
yere gitmiş ya.
yükseldi, kafayı vurdu, golü
vurdun lan?
Çok iyi yere gitmiş be ya.
buldu Mamadou Fall.
Harbiden ha.
En Nesyri kafası. Yani Amrabat'ın da kafaya tıklamış yani.
Fred.
İlk yarı, ilk yarı pozisyonu yok dedin net ya.
Skriniar.
Ya ben yanlış mı duydum dedim de.
Ya sen spiker, biz aynı maçı izliyoruz yani.
Kontrol Levent.
Bir de sen maçı anlatıyorsun yani.
Yasin'den sekti top.
Biz izleyiciyiz bak burada.
Piatkowski.
Yani nasıl Kasımpaşa'nın etkili pozisyonu yok
Kalecisiyle oynuyor Yaniotis.
Yani gol bulamayınca etkili olmuyor herhalde ona göre.
ilk yarı.
<laughs>
Da Costa alamadı.
Saçma ya.
Hani topu ağlarla buluşturamadıysan etkili değilsin demek.
Brekalo. Hajradinovic.
Bizimle dayılsın spiker.
Amadou Fall.
Evet. Mamadou Fall'a bak, gidiyor bak.
Topu önünde buldu Mamadou Fall.
Çok hızlı adam ya.
Da Costa'ya atamadı.
Pası düzgün kullanabilseydi daha iyi olurdu da.
Araya giren Levent.
Aynen öyle.
<coughs>
Talisca. Hemen yanında En-Nesyri var. En-Nesyri topu önüne aldı.
Hoca faul var.
Kaleciyle karşı karşıya Yaniotis.
Faul var hoca.
İnanılmaz bir tehlike yakaladı Fenerbahçe az önceki pozisyonda ama Yaniotis zamanında terk etti kalesini.
Evirdi, çevirdi, evirdiler, çevirdiler, evirdiler, çevirdiler.
Dayanamadı, en son Kostiç'i alıyor.
Fenerbahçe yedek kulübesinde hazırlıklar devam ediyor. Jose Mourinho'dan
E şimdiye kadar
Şeyi çıkaracak.
oyuncu değişikliği gelecek birazdan.
sokmaması hataydı zaten.
Mert Hakan'ı alacak.
Dzeko kafayla indirdi.
Kostiç'i sokacak şimdi.
En-Nesyri. Edin Dzeko.
Mert Hakan'ı alır mı?
Oğuz.
Yani. Vur lan Dzeko.
Pas Edin Dzeko'ya kontrol etti. Aradan En-Nesyri ile oynadı. En-Nesyri dokundu. Şimdi savunma.
Oy!
İnanılır gibi değil Yasin.
Ne oldu?
Gol değil miydi?
Gözler hakeme döndü.
Yok lan değil.
Atak devam ediyor Mert Hakan.
Aa! Gol oldu zannettim ya ben.
Bu arada orta noktayı gösterdi Ali Şansalan.
Gol mü?
Orta noktayı gösterdi.
Ne penaltısı?
Golü buldu
Gol mü?
Penaltı değil ya.
Fenerbahçe. Yine sahne aldı En-Nesyri.
Gol mü?
Pozisyon yeniden görüntüde.
Burada geçmiş.
Geçmiş.
E bize böyle Trabzon'da gol yedirdiler.
Ya bize yedirirler.
Ya gol gol ya. Geçmiş yani. Aynen geçmiş.
Süper Lig'de oynadığı son dört maçın üçünde iki gol birden buldu En-Nesyri. Bu sezon bunu beş maçta yaptı
Mourinho'ya bak, çok komik adam
Mourinho.
Trendyol Süper Lig'de.
ya.
Yine sahne En-Nesyri'nin.
Hayır bir an verilmeyecek falan zannetti herhalde.
Geçmiş.
Koştura koştura gitti.
Aynen.
Verilince de <laughs> easy easy, tamam tamam.
Yan hakemi tebrik etti.
<laughs>
Ya Kasımpaşa çok top dolandırıyor yani. Ceza sahasına inme gibi bir çabası yok yani.
Yok.
Dolanıyor böyle ya. Dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor ama işte Fenerbahçe de onlara işte o defans hattı o şeyi vermedi onlara.
İki.
Fenerbahçe'de Kostic ve Yusuf da hazır.
Boşluğu.
Birazdan oyuna girecekler.
Ya biraz önceki pozisyonu değerlendirebilselerdi, bu kadar evirip çevirmeselerdi
İşte gol anı yeniden görüntüye geliyor.
Yok geçmiş canım, bayağı geçmiş.
topu. Geçmiş geçmiş.
Dzeko'nun ara pasıyla
Tertemiz gol işte, ona
Bayağı geçmiş.
Yaniotis'le karşı karşıya kaldı ki bugün bunu dört kez
diyecek bir şey yok. Offside de yok, bir şey de yok.
Bayağı geçmiş.
yaşadı En-Nesyri.
yirmi birinci dakikada olduğu gibi az önce de Yaniotis'i mağlup ederek golü attı.
Ya Kasımpaşa çok top döndürüyor.
Yasin.
Benim midem bulandı ya.
Aynen öyle.
Yani o kadar top döndürülmez abi.
Cafu. Paşa. Maçı artık son bölümler.
Abi yani adamlar döndü zaten abi
Arda Güler Yasin
Yani
siz atak yapacağınız kadar ya.
paslaşması. Yasin döndü Kevin Rodriguez'e. Rodriguez yerden Tadic. Top dışarıda, korner.
Ya siz yani atak yapana kadar Fenerbahçe on bir kişi zaten döndü geriye. Ama niye böyle şeyler deniyorsunuz ben anlamadım ki yani adamlar biriksin, adamların hepsi buraya gelsin diye bekliyorsunuz resmen.
Kevin Rodriguez.
öyle gözüküyor. Baksana hiç
Ya bu Kasımpaşa'nın
Bıraktı topu Becao.
oynayan
hatası zaten şey değil yani.
Paslaşarak kullandılar.
Fenerbahçe ile alakalı bir durum değil bu.
yok yok.
Abi çok oyalanıyorsunuz yani.
Rodriguez sol ayağıyla orta.
Yaptı ortaya bak adamın ya.
Takım arkadaşından kimsenin
Transit.
Öbür tarafa.
bulunmadığı noktaya attı topu.
Buradan aldım oraya verdim.
Kostic. En-Nesyri.
Bak abi top süremiyor adam ya.
Gidemedi En-Nesyri. Hajradinovic.
Normalde. Hiçbir işe yaramaz normalde. Ama o kadar boşta kalıyor ki adam arkadaş, ben anlamıyorum yani.
Yeniden Rodriguez'e top. Pası Hajradinovic'e.
O yüzden iyi demek zorunda kalıyorsun gol attı diye.
Anthony Barak. Hajradinovic. Nuno da Costa kaleyi gördü
İkili mücadelesi yok adamın hiç.
Yok.
uzak mesafe. Da Costa şutu isabetli değil.
Hiç yok.
Yok canım.
Zayıf.
doksan artı dörtte tamamlanmak üzere. Gözler hakemde. Ali Şansalan son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı üç bir mağlup ediyor değerli izleyenler.
üç bir. Evet arkadaşlar. Fenerbahçe'nin üç bir üstünlüğüyle bitti maç. Fenerbahçe baskılı oynadı ileride.
Yok, Fenerbahçe çok iyiydi.
Kasımpaşa da çok pas hatası yaptı ama Fenerbahçe tabii blok halinde sıkıştırınca bir de ikinci yarı bir taktiksel değişiklik yaptı Kasımpaşa kendince.
O da yani hiç işe yaramadı. İlk yarı daha iyiydi bence.
Yani hiç faydası olmadı, daha kötü oldu yani.
Yani.
Fenerbahçe'nin de blok halinde öne çıkmasıyla beraber güzel bir galibiyet oldu Fenerbahçe açısından.
Yani ceza sahalarını iyi kapattılar.
Yani iyi de defans yaptılar bu akşam. Bir gol yediler ama yani iyi de blok halinde ya, iş kompak olarak yaptılar yani, yalan yok bu akşam.
Evet, yani adam geçer top geçmez dediler <laughs> resmen.
Yani ileride de gereken, yani Dzeko girince bir daha etkili oldu Kostic'le beraber.
Ya Kostic'in ortaları zaten konuşulmaz bile.
Ha yani daha etkili oldular. Yani güzel bir futbol izledik.
Yani sonuç itibariyle evet.
En azından hakem konuşmadık. Tartışma yok, o yok, bu yok. Güzel bir, en azından top doksan dakikanın herhalde bir altmış dakikası falan bugün sahada kalmıştır herhalde.
Hatta belki daha fazla bile kalmış olabilir.
Belki de daha fazla.
Evet.
Güzeldi. Keyifli, en azından futbol severler için iyi bir akşam oldu.
Güzel bir akşamdı bence de.
Ne yapsınlar o zaman?
Evet. Maçı bitirmeden önce arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi arkadaşlar çok özellikle rica ediyorum sizden. En önemlisi bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.